Ben hepsini hallediyorum kanka. Benim için çok zor değil ya.
But I keep on falling.
Şu pusu olaylarından nefret ediyorum ya. Devam abi. Bir o buggy, bir bu buggy. Rush, rush, rush. Nasıl lan? Nasıl? Daha çok düşman, daha çok kill. Evet arkadaşlar. Güzel bir atlayış bizi bekliyor arkadaşlar. Bakalım neler olacak, neler yapılacak. Yani böyle 15 kill çok kolay çıkıyor. 25 kill'e kadar easy. Rahat bir oyun oynarsam 23 kill, 25 kill arası çıkıyor arkadaşlar. Ama ben böyle hep böyle atladığım yerde agresiflik yapacağım diye, killleri hızlı hızlı çekip daha çok rush atacağım diye gene ölüyorum. Oyunun sonunu beklesem her türlü bir sürü kill çıkartacağım ama agresiflik iyidir, seviyorum. Vazgeçemediğim bir tutku diyebilirim. Öyle oluyor ya, sıkıntı var. Şimdi atlayış güzel, gayet iyi. İnsanlar savaşmaya başladı bile. Biz daha henüz başlayamadık. Ama ölenler tekrar doğacaktır. Şimdi şöyle güzel bir iniş yaptık. Ha, güzel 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 güzel. Biz hallederiz burayı. Güzel de silahlar bulduk. Killer almam lazım. Killerin boşa gitmesin. Bu nereye sıkıyordu burada? Tamam. Ben hepsini hallediyorum kanka. Benim için çok zor değil ya. Ama loot atmazsan nasıl adam vurabiliriz? Düşman nerede? Oğlum cacık gibi ölüyorduk ha, haberiniz olsun. Tamam, hallettik onu. Şu çantayı bari alayım. Ulan. Beni görüyor mu acaba? Abi çıldıracağım ya. Orada pusuyorlar. Ayar oluyorum ya. Abi çıldıracağım ya.
Gerçekten çıldıracağım ya. Şu pusu olaylarından nefret ediyorum ya. Dinozora binip gitti herhalde o. Yo, burada dinozor. Birader nereye gittiniz? Harbiden nereye gittiniz? Şimdi buradaydınız. Tamam. Burayı açacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Maalesef. AVM veya AMR çıkmadı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Buna binip gideceğiz abi artık. Burada ekmek kalmadı bize. Şu araca binelim ya da orada bir bakayım var yok. Bu araca binip gideceğim arkadaşlar. Rush zamanı. Çünkü bana kill lazım. Bu dinozor çok yavaş kalıyor arkadaşlar. Bir de bir yerlere takılıp duruyor, uğraşamıyorum. Aynı geldiğim yerden bir kez daha geçeyim. O evlere falan atlayanlar olmuştur illaki. Şu solda buggy var. Buggy'yi alacağım. Buggy biraz daha hızlı. Zigzagları falan hızlı yapıyor. Adam ezmede güzel oluyor. Şimdi düşman bulmak bizim işimiz. Nerede vardır düşman? Diğer şu bölgede vardır arkadaşlar. Hem buraya gideceğim. Buraya giderken de karşılaşabilirim birileriyle. 66 tane daha düşman var. Hala bayağı bir kill alabiliriz. 11 kill atladığımız yerden gayet güzel. Ben biliyorum. Millet 10 kill alarak YouTube'a video atıyor ya. Yıl olmuş bilmem kaç. Bol killi olacak böyle. 25-30'u geçecek abi. Yoksa ben o maça maç demem birader. O bölgeye doğru gidiyorum ama orada da kimse olmayabilir. Buraya doğru geldik. Bakın buradaki adamları her zaman vurabiliriz ama ilerideki adamlar boş arazide, onları her zaman vuramayız. O yüzden o ilerideki adam... Ay çekme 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 çekme. Çekti ya. Tekerim almasa neydi birader? Ben sana hiçbir şey yapmadım. Kilimi çekemezsin. Kral. Etraf kalabalık. Onlara da gideceğim abi. Şu sol tepeden de sıkan oldu. Sağdan da sıkan oldu. Aynen sağa gidiyorum önce. Bagili'yi yakalayabilir miyim diye bakacağım. Ben vururum abi, ben affetmem. Ben affetsem sen affetme. Vura vura gidiyoruz arkadaşlar. Gayet iyi, keyfimiz yerinde. Devam abi. Bir o buggy'ye bir bu buggy'ye. Rush rush rush. Ne kadar çok kill o kadar iyi arkadaşlar. Ben de öyle. Yapacak hiçbir şey yok. Aha. Bak birader orada ben kaç tane adam vurdum. Geliyorum. Oğlum o şeyin içinden sıkıyor lan.
Burada kimse yok ki. Ya hadi çık birader, çık. Daha bizim çok işimiz gücümüz var. Da buraya niye gelip duruyor lan? Burada bayağı adam ölmüş ha. Bizim taraf daha azdı bu arada. Bir Pochinki ziyareti yapacağız arkadaşlar buradan. 16 kilimiz var. Hala bir kere ölme hakkım var ve aha 6 dakikası var yani. 6 dakika boyunca ölebilirim. Sağda bir araç kalmış. Motora bindi lan şimdi. Nereye gidiyorum birader? Ya tüh ya. Kill gitti lan. Kill gitmese iyiydi ya. Kill kötü gitti ya. Orada var ya bir tane kill killdir ya. Hemen botu vurdu ya. Hemen çekti. Devam edelim. Oyun alanı gerçekten daha büyük yani. 29 kişi var. Oldu bu iş. Videoyu buraya kadar izleyen kardeşlerim yorumlara sizce bu sezon kill rekoru gelecek mi? Yazın. Ben çok fazla oyun oynadığım için ben gelecekmiş gibi hissediyorum. Yalan yok. Günde 4-5 saat oyun oynuyorum bu ara. Çift video zor. Ciddiyim zor. Alsak bile çok izleneceğini düşünmüyorum ya. Böyle bir 300 bin 400 binde kalır. Onlar oraya sıkarken ben patlatabilirim. Evet, bundan bahsediyordum. Ay orada kalabalık var. Orada bir şeyler var. Orada bir şeyler var. Ona girmem lazım. Ay Walker öldü. Dracula öldü. Biri yandı. Dışarıda bot var. Onu vuracağım.
Nasıl lan? Nasıl? Ya ne alaka? Oğlum 100 milyon tane vurdum adama. Öldü diye bıraktım. Duvar arkasına geçtim. Nasıl ölmüyorsun sen? Oha! Oha, bu nasıl bir bug'dır birader? Ben nereye sıktım onca mermi o zaman? Lan 22 kilim vardı ya. Boş yere öldüm ya. Nasıl becerdim bu işi birader ben? Vurdum o adama hayvan gibi. Adam beni havada vuracak. Hadi in. Aferin. Çok güzel abi. Hiçbir şey yok bunlarda. Çok güzel abi. Rushlar mı diye bakıyorum da. Bir daha aynısı olmaz herhalde ya. Oy, buradan çıktık. Buradan çıktık, sıkıntı yok. Depara bas abi şu yukarıya. Daha araç gel. Araç var. Ezdik onu. Öldü o. Nasıl ya? Ben deyken direkt eziliyor, patlıyorlar. Nasıl patlamıyorsun birader ya? Lan in şuna ya, patlat şunu ya.
Their vehicle is smoking.
Abi bu ne ya? Bende mi şans yok birader, ben anlamıyorum. Bak orada koşan var birisi. Şunu bir ezersem. Onu ezemedik ama bunu ezeriz. Lan nasıl ezilmiyorlar ya? Ana çıldıracağım ha. Hadi.
Tamam, bu kadar basit ya. Bir saattir uğraştığımıza değmeyecek bir pozisyon. Tamam, 26 leş, çok oyalandık. Yapacak bir şey yok abi, böyle olabiliyor. Oyalanıyorsun bazen işte yani. Sıkıntı, ezilmedi vesaire, oyalandık. Ya bir şey diyeyim mi? Orada nasıl ölmedi anlamadım. Kill rekoruna gider miydi onu da bilmiyorum. Çok oyalandım orada yani. Boşa öldüm yani. Ölmezdik. Üzdü. Umarım videolardan keyif alıyorsunuzdur arkadaşlar. Günde 2 video sıkmıyordur sizi. Hepsi birbirinden güzel olsun diye uğraşıyorum arkadaşlar videoların. Emin olun bu kadar rush atmayıp böyle agresif pozisyonlara girmeyip 25 kill, bu kill'i her türlü çıkarıp win alırım size. Ama hani biraz daha iyi çıksın istiyorsun. Daha iyisi, daha iyisi, daha iyisi. Hep öyle. Çatıda biri mi vardı? Önümde biri var. Pus. Gidiyor, koşuyor. Birader öleceğin anlaşıldı orada senin zaten boş arazidesin. Lan ben terse mi döndüm? Ay buraya gitmem lazım. Ya abi bu motorun derdi ne? Basmıyorum ben. Lan ben basmıyorum. Misal beni.
Konuş.
Özür dilerim Zeynep ve arkadaşı. Atatürk. Teşekkür ederim killer için, çok sağ olun ama salmamam lazım. Birazcık oynamam lazım. Kill çok fazla, bir de alana gitmem lazım. Tam burada kimse yok. Düşman bulmam lazım benim. Daha çok düşman, daha çok kill. Bak yine fantezi yapıyorum. Buraya uçuyorum. Biri olsa kafama vurur. Oğlum bunun canı kaç? Oğlum bir lan bir. Oğlum kaza yapsak patlayacak bu arada ha. Patlat ölsün. Evet işte bu. Taktik iyiydi. Patlat ölsün taktiği. Oraya gidip oraya rush atar oynarız arkadaşlar. 37 kile doğru gidiyoruz gibi bir hissiyat var içimde. Lan mermi alırdım o vurduğumdan da, neyse bir şey olmaz. Şundan alırdık patlattığımız. Doğru düşünce, doğru taktik, güzel oyun.
Kaldıramamış ki arkadaşını daha. Oraya kadar sürünmesini beklemiş. Çok beklemiş sürünmesini bence. Devam. 32 kill misin be? Hadi bakayım. Bu ara full 30 kill videosu atıyorum sizlere ha. Acaba neredeler? Harbiden göremiyorum bu arada. Bir kişi bile yok ha. Kardeşim neredesiniz ha? Alo kral. Oğlum şaka. Ha orada biri yatıyor, önümde gördüm. Şu ağacın dibinde yatıyor. Kral kral, kral diye kralı vurduk lan. Aha uçan dinozor var. Dinozorla 3 kişi, 2 kişi, 2 kişi. Onlar indi oraya bir yere. Dur bakayım. Onları halletmem lazım. Dinozorla geliyorlardı. Bak, bir dinozorla uçuyor. Ne yapıyor bunlar? Ya abi bu ne ya? Hayır ya, hayır ya. Ben nereden bileyim ya? Bir saat adam aradım. Son adam son 3'müş. Aga be, 33 leş. Aga be, sattık mı lan oyunu? Ya satmadık ya. Bak ile indim. Son 3 kişi kalmış. Birini ezdim. Biri uçuyor. Biri daha vardı belki uzaktaydı. Bilmiyorum ya. 4 kişilerdi. 1 ve 4. Ya ne bileyim ben böyle bir pozisyonda kalacağım. İndim vuracağım dedim onu da. Tam sprey attım. Adam sol tarafta Groza ile yatıyormuş. Ayağa kalktı, vurdu, geçti. Ya bir saat dolaştım orada birader. Ben orada fight attım. Neredeydiniz ya? Neyse ben bunu win'e yazarım arkadaşlar ya. Yapacak bir şey yok. Gayet güzel. 33 kill. Daha ne? 33 kill almışız. Onlar da alsak 37 kill win. Çok iyi olurdu aslında. Tadından yenmezdi ya. Güzeldi arkadaşlar. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Hırslı oynuyorum. Hırslanıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bu kardeşiniz kaçar. Seviliyorsunuz. Bay bay.